Yaklaşık on dört yıldır kronik böbrek yetmezliği yaşayan Namık, Gürcistan'dan Türkiye'ye tedavi için geldi. Babasından aldığı böbrekle sağlığına kavuşan otuz dokuz yaşındaki hasta bugün yeni hayatı için ülkesine geri dönüyor.
Çox gözələm, çox yaxşıyam, çox rahatım. Sən nasılsın?
Şükür, çok şükür, buna da şükür.
Benim şoförüm, şoförümü yapacağım ben geri. Şoförlük de bir ağır meslek değil yani. Dört tane torunum var, iki kız, iki oğlan. İkisi kız oğlan, oğlandan, kız oğlan da kızdan. Bunun kızı bu zattı. Ne diyorlar ona?
Üniversiteye.
Üniversite.
Hastamız e, uzun dönemdir böbrek yetmezliği olan kronik glomerülonefrit dediğimiz böbrek iltihabıyla e, tanısı olan bir hastaydı. Diyaliz almıyordu. Diyaliz olmaksızın takip ediliyordu. İdrar çıkışları mevcuttu. E, fakat hayat kalitesi oldukça düşkün, enerji seviyesi düşük bir halde ve artık e, böbrek nakli olup daha kaliteli, daha konforlu bir hayat e, arayışı içerisindeydi. Babası verici e, olmak için başvurdu. Babayla oğul arasında zaten genetik e, bağlılıktan dolayı da üç bölü altı uyum vardı. E, diğer baktığımız testlerde de ciddi bir risk yoktu. E, bu yüzden e, orta riskli bir e, durum söz konusuydu. Çok riskli bir böbreğin reddolacağına sebep verecek ciddi bir risk yoktu. Bu hasta özelindeki e, zorluk şuydu. E, vericinin böbreği besleyen iki tane e, arter dediğimiz e, atar damarı vardı. Bu e, ameliyatı iki aşamada zorlaştırıyor. Hem böbreği çıkarırken bu küçük damarı korumamız gerekiyor. Hem de böbreği vericinin böbreğini çıkardıktan sonra alıcıya takarken o küçük arteri e, tekrar bağlamamız, anastomoz dediğimiz e, bağlantılarını yapmamız gerekiyor. Bu da hem operasyon süresini uzatıyor hem de teknik zorluk yaratıyor. İki damarı da koruyup e, alıcıda bunların e, bağlantılarını yaptık. Bu sayede böbreğin beslenmesi daha sağlıklı e, ve yoğun olabildi. Bu hastamızda olduğu gibi aslında birçok hastada nakil için en son noktayı beklememek gerekiyor. Bazen hastalarda şöyle bir e, yanlış yargı oluyor. Olabildiği noktaya kadar dayanıp en son çare olarak nakil olmam gerekiyor. Aslında bu yanlış. E, literatürde ve bizim klinik e, işleyişimizde de bildiğimiz preemptif nakil diye bir kavram var. Bu hastanın çok gecikmeden e, nakil e, kararı verildikten sonra hızlıca diyaliz, çok yoğun diyalizler almadan nakil olması anlamına geliyor. Çünkü pre, diyalizin hem e, kalp hem de enfeksiyon anlamında riskleri oluyor ve hastanın uzun dönem kronik böbrek yetmezliğine bağlı birçok komplikasyonu ve vücut yorgunluğu gelişiyor. Bu noktaya gelmeden nakil planlanmışsa nakilin geciktirilmeden yapılması hastanın uzun dönemli sağ kalımına ve kendini bir an önce toparlamasına daha faydalı olduğunu biliyoruz. Bu hastamız bize Gürcistan'dan e, başvurdu.
Normalde Türkiye'de sağlık turizmi oldukça yaygın ve organ nakli anlamında da birçok hastamız gerek bizim merkezimize gerek Türkiye çapındaki organ nakli merkezlerine çokça başvuruyor. Çünkü bizler bu hastaları hem hızlı değerlendirebiliyoruz, konseylerimizde hızlı hazırlayabiliyoruz, hem de operasyon sonrası çok hızlı iyileşip ülkelerine dönebiliyorlar. Tabii bu hastalar dönseler dahi daima bizimle kontakta kalarak takiplerine devam ediyorlar. Bu hastamız da geldikten sonra e, tetkiklerini yaptıktan sonra konseyimizde değerlendirdik. Uygun olduklarına karar verdikten sonra hızlı bir şekilde operasyonlarını gerçekleştirdik. İki gün içerisinde e, vericimiz, üçüncü günde de alıcımızı taburcu ettik ve e, taburcu ettikten e, birkaç hafta boyunca hastaların ülkede kalıp bizimle kontrollere gelmesini istiyoruz. Kontrollere geldikten sonra ülkelerine dönmelerine e, sakınca olmadığını söyledik. Bu kapalı teknikte organa hiç el değmeden tamamen e, delikler aracılığıyla e, böbreği serbestleyip daha sonra da bir torba içerisinde dışarıya alıyoruz. Hiçbir şekilde içeriye bir müdahale olmamış oluyor. Tamamen operasyon kapalı yapılıp kapalı şekilde e, bitmiş oluyor. Bu tekniğin sağladığı küçük kesiler sayesinde hastalarda hızlı iyileşme ve normal yaşama dönme de daha hızlı oluyor. Yarı yarıya enfeksiyonları, ameliyat sonrası ağrılar gibi sorunlarla çok karşılaşmıyoruz. O yüzden tamamen kapalı yöntemin hem vericinin iyileşmesi hem böbreğin hızlı çıkarılıp hızlı yerleştirilmesi gibi avantajları oluyor ve bu sayede ikisi de çok hızlı bir şekilde taburcu olabiliyorlar. Bu vakadaki enteresan noktalardan biri, normalde altmış beş yaş gibi kabaca vericilerde bir sınırımız var ama bu sınır her zaman kişiye bazlı olarak değerlendirilmekte. Bu adayımızda da babası altmış üç yaşındaydı ama fiziksel olarak kondisyonu iyiydi. E, yaptığımız testlerde de herhangi bir sakınca görmediğimiz için kabul ettik. Böylece altmış üç yaşında babası oğluna böbreğini bağışlamış oldu. Sonrasındaki takiplerde de böbreğin gayet iyi çalıştığını, her ikisinin de sağlıklı olduğunu gördük.
yirmi dört yaşında bir tren e, seyahatinde e, trenden indikten sonra anladım ki ayaklarım dizden aşağısı şiş, şişmiş. Ondan sonra e, Gürcistan'da birkaç hastaneye gittim. Hastanede e, biyopsi yaptılar. Biyopsi sonucundan dolayı dediler ki e, şey böbrek e, yetmezliği var. Hiçbir sorunum yok idi ondan kadar. O seyahatten sonra, e, tren seyahatinden sonra, biyopsiden sonra yani bana dediler ki böbrek yetmezliğim var. İkinci şey etap. İkinci etap dediler bana. Ondan ona kadar hiçbir sorunum yok. Diyalizi en son dediler, en son etap olarak diyaliz dediler ama biz bana Gürcistan'da nakil işini hiç söylemediler. Böyle iş oldu var mı yok mu onu ben bilmiyordum. İlaçlarla dediler uzatacağız bir ömrünü böbreğin. Ondan sonra dediler şey diyaliz. Ayda bir defa, iki haftada bir defa Şeyde, hastanede serum takıyorlardı bana. O da yirmi dört saat, birden on iki saat sürüyordu. Yavaş yavaş bırakıyordu. Mabthera'ydı ismi de serumla. Sonra duydum ki o yanlış tedavi uygula, uygulamışlar bana. Bir de günde nerede baksa bir yedi sekiz tane ilaç kullanıyordum. Tuz yemiyordum, şeker yemiyordum, az su içiyordum. Kısıt, kısıtlar var idi. Ama ona kadar yıllar geçtikçe yavaş yavaş bu internetten falan onu da öğrendik ki nakil oluyor. Nakil, yani böyle bir işlem yapıldı. iki üç e, sene önce Erol Hoca'dan tanış olduk. İnternet üzerinden gördüm internette. Geldim bir iki, iki sene, üç sene Erol Hoca'nın yanına gittik geldik. Ondan sonra da Veysel Hoca'yı bize önerdi. Sağ olsun Veysel Hoca operasyonu gerçekleştirdi. Her şey, babam da iyi, ben de iyiyim. Dedi, dediğimiz gibi yani şey direnç falan koymadı. Şu an normal hayatıma devam ediyorum. Eylül'ün birinde biz geldik iki bin yirmi beşte. İkisinde yattık bir şeye, hastaneye. on birinde de ameliyat olduk. Her şey çok hızlı gelişti. Her şey çabuk oldu, güzel oldu. Sağ olsun Veysel Hocam. Ekibi, kendisi, Allah razı olsun. Yurt dışından geldim. Dediğim gibi Tiflis'ten geldim. on on bir gün içinde ameliyat oldum. Yani eğer başkaları da bu işlemi görmek isteyen varsa hiç tereddüt etmesinler. Yani çok hafif, çok basit, her şey çok güzel geçti. Hiçbir şey hissetmedim. Ben gene e, tekrar tekrarlıyorum. Veysel Hocamdan Allah razı olsun.
Mənim oğlum böbrək xəstəliyi var idi. Bunu biz öncədən bilirdik ki, bu mənim çocuğumda bu xəstəlik var idi. Bunun axırı sonu elə gəldi ki, mən böyrəyimi vermək istədim. Oldu ki, biz bunu buraxmadıq ki, diyalizə gedə, ta kötüyə gedə işi. Biz istədik ki, mən kendi böbrəyimi verdim. Verdim, qayət ki, mən çox sağlam idim. Mənim böbrəyim də iyi, yəni iyi oldu ki, getdi, oturdu tam necə lazım idi. Allaha şükür ki, bugün oğlum da iyiydi, mən kendim də iyiyəm. Mən indi bir aydır olmuşam o, əməliyyat. Mən heç hiss etmirəm ki, mən əməliyyat olmuşam.